Yalnız mesela Aristoteles'le ilgili bunları söylüyoruz ama ben yine bu kitapta rastladım, enteresan. Şimdi Aristoteles köleliğin gerekliliğini anlattığı bir eseri var Politika adlı yapıtında.
Evet.
Kimi ırkların köle olmak üzere yaratıldığını öne sürüyor ve barbarlardan söz ediyor. Barbarlar derken de Persleri kastediyor. Yani Pers İmparatorluğu'nu yıkan adam, yani 4 senede Persleri ele geçiriyor ve öyle büyük bir imparatorluk ki hakikaten de dünya tarihi değişebiliyor diyoruz ya.
Evet. Aynen.
Aristoteles'in işte öğrencisi üzerindeki etkisini de buradan okumak mümkün. Hocam hani diyoruz ya Büyük İskender'in dünyası ve askeri dehası diye. Şu harita üzerinden Büyük İskender nereleri almış bir gösterebilir misiniz?
Şimdi İskender'in doğduğu yer, bakın burası Pella.
Hı hı.
Babası 2. Filip, Makedonyalı Pausanias tarafından öldürüldü. 336 yılında 20 yaşındayken başa geçti. Önce bu Trak kavimleri, Maet kabilesi vardı. Bunlardan sonra çok önemli bir insan çıkacak, Spartaküs adında.
Hı hı.
Yani 250 yıl sonra falan Spartaküs bu Maet kabilesindendir. Önce Trakları, sonra bu Bulgaristan'a yakın triballer vardı. Onları, sonra Kelt kavimlerini yendi İskender başa geçer geçmez. Çünkü babası öldükten sonra isyan çıkmıştı. Sonra İlirya bölgesinde, bugün Arnavutların atasıdır aslında, iki tane kral isyan etmişti.
Hı hı. Ben sizin ceketinizi düzeltiyorum. Evet.
Onları da yendi. Ondan sonra Tebai üzerine yürüdü. Tebai'ye girdiği zaman resmen taş üzerinde taş bırakmadı. Birçok büyük bir katliam yaptı. Köleleştirdi bazılarını. Sonra geldi Korint'te, işte o sırada Diyojen'le konuştu.
Hı hı.
Gölge etme, başka ihsan istemem olayını şey yaptı. Burada babası 2. Filip hegemon olmuştu. Helen Birliği'nin egemeni olmuştu aslında. Bu da o hakkı aldı. Aslında Grekleri çok sevdiği için değil ama asker ihtiyacı vardı. Bir de Pers devletine saldırmayı düşünüyordu. Babası da düşünüyordu. Bir gerekçe yapmak istedi.
Yani aslında şöyle oturtabilir miyiz?
Evet.
Şimdi bizim programımızı daha küçük yaşta seyreden, yani mesela 10 yaşında da takip eden, geç saat olmasına rağmen seyircilerimiz de var.
Tabii tabii.
Tarihin bu alanıyla çok tanışmamış kişiler de var. Şimdi baba aslında iyi bir hükümdar, yani iyi de bir komutan.
Evet. Çok iyi bir hükümdar.
Baba orada bir birlik sağlıyor o topraklar üzerinde ve Persleri yenmenin gayretinde, yani böyle bir hedefi var.
Aynen.
Ve bu çocuk onun yerine geçtiği zaman o koca Pers İmparatorluğunu yenmek üzere de bir nevi hazırlanmış diyebiliriz, değil mi?
Aynen öyle, çünkü babası Filip, bakın Makedonya küçük bir yer aslında. Şurası. Başkentleri Pella. Belki 50 katı kadar şu gördüğünüz toprakların hepsi aslında Pers İmparatorluğu'na aitti.
30 katı, 50 katı kadar büyük bir imparatorluk. Persler o zaman dünyanın en büyük gücü. Bilinen dünyanın neredeyse hepsine hakimler. Çok katı kurallarla yönetiyorlar. Babası Filip de bunlara vergi vermek durumundaydı, veriyordu. İskender de bu Persler 480'de bu Serhas vardı. Onların şeyi bu Atina Akropolü'nü falan yakmıştı. Bayağı bir öldürmeler yapmışlardı. Onun intikamı bahanesiyle Helen Birliği'nin hegemonu oldu ve Pers ülkesine harekete geçti.
Yani aslında şimdi Makedonlar ve Yunanlar farklılar.
Farklılar.
Ama orada bir birlik kuruluyor ve buna karşılık yani Persler onlara karşı hem hükümranlığı altındalar, hem vergi veriyorlar, hem de bunların önemli yerlerini yaktığı için bir düşmanlık güdülüyor.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Bir de bu batıdaki Anadolu'daki kentlere özgürlük verme davasını güdüyorlar aslında.